Merhaba dostlar. Bugün dünyanın en hızlı köklenebilen ağaçlarından Goji Berry'yi nasıl köklendiriyoruz göstereceğim arkadaşlar. Ben de hobi olarak Goji Berry ağaçlar yetiştiriyorum. Taze sürgünlerinden koparmıştım arkadaşlar. Hiç özel bir toprak kullanmadım. Direkt bahçe toprağına gömdüm arkadaşlar. Sürekli nemli tuttum. Çok fazla güneş alan bir yere koymadım. Bakalım köklenmiş mi? Evet. Bu on beş günlük bir sonuç arkadaşlar. on on beş gün içerisinde bu kadar köklendi arkadaşlar. En garantilisi yirmi gün bekleyip öyle sökün. Bu köklenmemiş ama köklenecektir kesinlikle arkadaşlar. Bakın bu daha çok köklenmiş. Bunda başlamamış ama kesinlikle neredeyse boş olmuyor bunlar arkadaşlar. Hepsi kökleniyor bakın. Siz de deneyip köklendirebilirsiniz. Ben köklenenleri böyle viyollere aldım. Bunları da şimdi viyollere alacağım. Sonra götürüp daha da bir yerlere ekeceğim arkadaşlar. Dağlar da güzel şekilde ağaçlansın. Kurt kuş yesin. Faydalı olalım doğaya. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.